Ama sadece çok enerjik, çok keyifli, hiç orasıyla da hiç ön yargım yok diyorsak o zaman şöyle bakmak gerekiyor. Enerjiler görünmese de herkesin bulunduğu alanda bir manyetik alan oluşturuyorlar ve bu manyetik alan birleşerek o alanın da bir titreşimini oluşturuyor.
Hı hı.
Şimdi tabii titreşimlere girmek lazım. Biraz daha bu konuyu daha ileride açarız belki ama şunu söyleyeyim sana. Ben eğer burada bir huzursuzluk titreşimi sergiliyorsam, X bir kişi olarak, öteki de sergiliyorsa, orada olmaktan rahatsızsa, çok keyifli kişi de gelse o titreşime ayak uydurur, onun titreşimi de aynı şekilde olur.
Hı hı.
Aslında birbirimize rezone oluyoruz. Oraya uyumlanıyoruz. Ve herkes de birbirine bağlı olduğu için görünmez bağlarla o enerji yayılmaya başlıyor alana. Zannetme ki sadece sen oluyorsun. Diğerlerine de geçiyor. Fakat diğerleri onun farkında değil ya da o kadar o alanın içinde değil demektir. Ama ben birebir bir konuşma esnasındaysam o kişiyle artık bir elimde bir bağ oluşmuştur ve o bağdan bilinçaltındaki onunla ilgili ne kadar duygusu varsa karşı tarafa geçmeye başlar. Pozitif de pozitif geçer, negatifse negatif geçer. Benimle ilgilinin dışında kendinle de ilgili aynı şey. Yani o alanda bulunmaktan ben aslında çok sosyallikten hoşlanmıyorum. Yabancı insanların yanında tedirgin oluyorum. Ama bunu maskelemeyi çok iyi öğrenmişim. Ama benim bilinçaltım alttan huzursuzluğu. O bende de varsa benimkini de tetikliyor. Ya da işte ben buraya çok eğlenmeye gelmişim, çok keyif almaya gelmiştim. Bakıyorum herkes işte suratı asık ya da benimle hiç ilgili olmayan bir alanda. Orada o enerjimi yüksekte tutacak şeyi kendi içimden üretemediğim için benim de frekansım düşüyor.